Puh, suratını sikeyim seni.
Alo.
Amelesi seni. Bak hele bak ibneye bak. Eşekle aşk yaşayacakmış bak. Yoruldun mu? Anladım. Mehmet kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor?
Alo. Yardımınıza ihtiyacım var.
Merak etme, o laneti senden çıkaracağız.
Siktimin çakma tatlı sesi.
Ben bu işte yokum. Bana ne yaptığını görmedin mi?
Peki şimdi ne yapacağım ben?
O burada. Neredesin?
Militan kılıklı orospu. Çek git lan buradan. Çek git. Dino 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 gel gel gel. Dino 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 gel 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 gel. Dino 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 gel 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 gel. Dino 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 paspas çeker bu götü amına koydum evladı. Bak bu kadar insan şahit. Sana sikimi bir göstereceğim. Sivas Kangalı görmüş gibi bağıra bağıra kaçacaksın. Amına kodumun minik orospusu. Canavar görmüş gibi kaçacaksın. Senin ruhunu götünden sikeyim ben. Ha? Bu sikimle var ya kafana vura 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 sana Ali topu tut, İrbağım su iç öğreteyim ben. Ya bu orospulara okulda bir şey öğretmiyorlar mı? Öğretmenini götünden sikeyim senin ya. Amına koyduğumu kaşarı sikenanı git ya. Beri bak beri beri. Dino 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 gel gel gel.